Herkese merhaba. Bu videoda Türk Telekom hattımızla yurt dışı aramaları nasıl açabileceğimizi göreceğiz. İşlem başlamadan önce kanalıma abone olarak beni destekleyebilir ve katıl üyesi olarak maddi destekte bulunabilirsiniz. İşleme başlamak için Türk Telekom uygulamasını açıyoruz ve giriş yapıyoruz. Uygulama açıldıktan sonra alt tarafta işlemler seçeneğine dokunuyoruz. Açılan menüyü yukarı kaydırıyoruz ve ayarlar seçeneğini seçiyoruz. Daha sonra tekrar ekranı yukarı kaydırıyoruz ve yurt dışı ayarları seçeneğini seçiyoruz. Açılan sayfada yurt dışı arama ayarını açık hale getiriyoruz. Bu sayede hattımızı yurt içinden yurt dışına aramaya açmış oluyoruz. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Yararlı bulduysanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.